Aramaktır Ramazan. İçimizde yitirdiğimiz güzelliği içimizde aramak ve bulma gayretine düşmektir Ramazan. Anlatırlar ki geçmiş zamanlardan birinde, nerede bilmem, hangi zaman bilmem. Zaten asıl olan bir kıssayı dinlerken ondan hisseyi süzüp çıkartıvermektir. Anlatırlar ki geçmiş zamanlardan birinde develer tellal mıydı, pireler berber miydi bilmem. Kim ninesinin beşiğini tıngır mıngır sallardı onu da bilmem. Ama bilirim ki geçmiş zamanlardan birinde bir adam devesini kaybetmiş. Epey bir müddet sonra çarşıda gezerken bakmış ki bir adamın yanında kendi devesi. Tanımış. Nasıl tanımış bilinmez ama tanımış. Adamın yanına gitmiş. Kardeşim merhaba demiş. Bu deve nereden geldi size? Benim devemdir demiş diğeri. Yahu bu benim birkaç zaman evvel kaybettiğim deveme çok benziyor. Yok demiş öbürü, bu benim. Senindi benimdi bir niza, bir tartışma. Oradaki şahit olanlar demişler ki ya siz bir kadıya gidin bakalım, hani bu meselenin aslı nedir? Mahkemelik olmuşlar. Kadı efendinin huzuruna çıkınca kadı sormuş, bu deve hanginizin? İkisi birden benim demiş. Peki sizin olduğuna dair bir deliliniz var mı? Diğer adam yok demiş. Öbürü demiş ki benim bir delilim var. Nedir delilin? Şimdi bilemem. Ama şu kadarını söyleyeyim. Bu deveyi keselim. Benim devemin ciğeri delikti. Bakın, eğer devenin ciğeri delikse bu adam bana bir deve alsın. Değilse ben ona bir deve alayım. Kadı efendi sormuş, razı mısın? Olur mu böyle bir şey? Hay hay demiş diğeri de, kabul. Nereden bilecek ki devenin ciğerinin delik olduğunu, nasılsa deve benim olacak diye düşünmüş. Kesmişler deveyi, bakmışlar ki devenin ciğeri delik. Şaşırmış hem kadı hem davalı olan. Nereden demiş hani bu devenin ciğerinin delik olduğunu biliyorsun? Adam bükmüş boynunu, kadı efendi demiş. Bu deve yenice yavrulamıştı.
Yavrusuyla beraber ben onları çarşıya götürürlerken bizim yolun üstünde köyden çıkışta bir köprü vardır. İşte o köprüden yavrusu yuvarlanıverdi aşağıya. O yuvarlanınca bu devecağız öyle bir ah etti, öyle bir enin etti, öyle bir feryadü figan yıktı ortalığı. Ben derdim ki benim devemin ciğerleri bu kadar feryada figana dayanamaz, delinmiştir. Oradan biliyorum demiş, devemin ciğeri deliktir. Dün akşam bir mevzu konuştuk. Seyredenler hatırlayacaklar. Hani hocam demişti ki, Peygamber Efendimiz bir gün ashabına dönmüş ve şöyle buyurmuş. Kardeşlerimi görmeyi ne kadar isterdim. Sahabe efendilerimiz, ya Resulallah biz sizin kardeşleriniz değil miyiz? Deyince, yok demiş. Siz benim ashabımsınız. Kardeşlerim beni görmeden sevecekler, beni görmeden iman edecekler. Buraya kadarını hepimiz biliriz de sohbetin bir de buradan sonraki kısmı var. Sahabe efendilerimiz sormuş, ya Resulallah kardeşlerinizi nasıl tanıyacaksınız? Cevap çok manidardır. Onları abdest azalarındaki nurdan tanıyacağım. Hani nurun ala nur deriz ya, abdestin üstüne abdest alınca nur olurmuş abdest suyunun değdiği azalar. Ve tıpkı deve sahibinin delik ciğerinden bildiği gibi devesini, Allah'ın Resulü kardeşlerini abdest azalarındaki nurdan tanıyacakmış. Ve Ramazan işte içimizde yitirdiğimizi içimizde aramanın derdidir. Gündüzleri saim, geceleri kaim olmanın adıdır. Gündüz oruçluyuz, geceleri ayaktayız Ramazan boyunca. Beş vakit namazın yanına evvabinler, teheccüdler, teravihler ilave ediyoruz ki azıcık ciğerimiz delinsin. Azıcık abdest azalarımızdan bilinsin kim olduğumuz. Ve azıcık dertlenelim. Diyelim ki derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Öyle bir dertle dertlenelim ki o dert bize dermanın ta kendisi oluversin. Öyle bir dertle dertlenelim ki bin dermana değişilmesin o dert. Ramazan bir yitiği aramanın adıdır. İçimizde kaybettiğimizi içimizde bulma derdinin adıdır. Ramazan ciğer delme mevsimidir. Ramazan abdest azalarından Allah Resulüne kardeşlerinden olabilir miyim ya Resulallah feryadının yükselişinin adıdır. Ramazan bir derde düşmektir ki dermanın ta kendisi oluverir o dert.